Rüyada memur olmak, kişinin sosyal statüsü ile değerlendirilir. Eğer kişi geç ve bir iş arayışında ise rüyada memur olduğunu görmesi, yeni iş kapıları açılacağına, beklediği bir yerden olumlu sonuçlar alacağına yorumlanır. Böyle bir durumda olmayanlar için işlerinin düzen ve ahenk içerisinde ilerleyeceğine, görev ve sorumluluk bilinciyle hareket edileceğine tabir edilir. Rüyada memur olmak, kimi rüya yorumlarına göre iyi değildir, başınıza gelebilecek kötülük ve yükümlülüklere yorulur. Kimi tabirciler de aksini iddia ederek çok büyük kısmetler geleceği yolunda açıklamalarda bulunur. Rüyanın doğru yorumlanması biraz kişiye özgü, biraz da rüyadaki eylemlere, objelerin içerdiği anlama göre açıklanır. Rüyada devlet memuru olmak. Rüyada devlet memuru olduğunu görmek, düzenli bir hayata işaret eder. Kendi içinde sorumlulukları, belli bir rutine olan işe veya kişinin hayatını idame ettirmek için önüne çıkan fırsatlar olarak da yorumlanır. Rüyada nikah memuru olmak. Rüyada nikah memuru olmak, evlilik ile ilgili düşünceleri olan birilerine, tanıdığı insanlara kişinin yardımı dokunacağına işaret eder. Bu rüya bazen de kişinin hayırlı bir iş ortaklığına ya da danışmanlık yapacağı bir işe yorulur. Rüyada polis memuru olmak. Rüya gören kişinin adil olmayan işlere müdahale etme isteğine yorulan rüya, aynı zamanda güvenlik ile ilgili bir soruna da dikkat çeker. Rüyada polis memuru olduğunu gören kişinin bazen de huzurunu bozan bir olaya müdahale etmek zorunda kalacağına tabir edilir.